Acaba bu düğmeye basarsam ne olacak? Gerek yok lütfen.
Hmm.
Hayır. Aa, hayır, ben ne yaptım? Bana basmamamı söyledin. Neredeyiz biz? Renkli bir meydan okumaya benziyor. Sinirimden iştahım açıldı. Vay canına, bunlar patlayan şeker ve marmelat. Bu pembe rengi beğendim. Pekala, harika bir ikram hazırlayalım.
Wow.
Hı hı. Vay canına, sen gerçekten bir aşçısın. Basit bir tarifim var. Daha fazla şeker ve marmelat. Şimdi sarıyoruz. Ne olağanüstü bir rulet. Ve çok lezzetli. Dilimde şekerlerin patlamaya başladığını hissediyorum.
Aww.
Süper. Belki ben de lezzetli bir şeyler alırım. Bu ne? Evet, sanırım biliyorum.
Wow.
Işıkları kapatmaya çalışalım. Bak ne kadar parlıyor. Şimdi de disco. Partileri seviyorum. Tamam, yeter bu kadar. Tadına bakma zamanı.
Mm-hmm.
Ne kadar ekşi.
Uh.
Keşke dans etmeye devam etseydik. Önemli değil, ben hallederim. Bence birinin durması gerekiyor. Vay canına Jess, şimdi karanlıkta parlıyorsun.
Mm.
Bakalım bu sefer kapağın altında ne var?
Wow.
Vay canına, ne kadar güzel bir lollipop.
Wow.
Ayrıca çok tatlı. Biraz verebilir misin? Üzgünüm, geç artık. Sen iyisi elindekine bak. Vay canına, çok fazla sakız var.
Wow.
Çilekli, en sevdiğim.
Yes.
Şimdi gereksiz kağıtlardan çabucak kurtulalım.
Wow!
Vay canına, bunu nasıl başardın? El becerisi işte.
Yum.
Ne kadar taze bir tadı var. Belki de bir kere de bu kadar fazla almasan. Problem değil. Her şey ağzıma sığacak. Geriye sadece düzgün çiğnemek kalıyor. Ne kadar büyük bir balon. Acaba patlasa ne olur?
Mm-hmm.
Aa, her tarafım sakız içinde. Bunun yıkanması kolay olmayacağını hissediyorum. Yine ilk benim.
Ah. Mm-hmm.
Ne kadar tatlı bir şeker. Küçük bir dondurmaya benziyor.
Whoa!
Eğlenceli. Diğer tarafta ne var? Vay canına, burada bir çeşit jel var. Onu bir şekere sıkıştırmaya çalışalım. Şimdi tadına bakalım.
Mm-hmm.
Fena değil. Ben de deneyebilir miyim? Yakala. Monica, daha doğru nişan almalıydın. Endişelenme, peçetem var. Ve aslında sen de neyin olduğunu öğrenme zamanı. Vay canına, kocaman bir lollipop. Bunu sevdim. Bu benim tatlı kılıcım. Yeter artık.
Stop!
Duyuyor musun? İçinde bir şeyler var.
Mm-hmm.
Evet ya, bunu acilen anlamalıyız. Burada bir sürü lollipop var. Nereden basacağımı bilmiyorum.
Wow!
Süper. Ben bile bir tane aldım. Hmm, bu ne kadar ilginç.
Ah. Mm-hmm.
Tatlı kiraz jeli gibi görünüyor. Eminim çok lezzetlidir. İyi görünüyor.
Yanılmadım. Hoşuma gitti. Ben de deneyebilir miyim? Elbette. Dilini yutabilirsin yani o derece. Şimdi kapağın altında ne olduğunu bilmek benim sıram.
Yeah. Mm-hmm.
Para ve şırınga. Ne garip bir ikili.
Whoa. Mm-hmm.
Sanırım içeride lezzetli bir şeyler var. Paranın üzerindeki adam bana birini hatırlatıyor. Neyse, şurubu denesem daha iyi olur. Ben de istiyorum. Ağzını daha geniş aç.
Ah.
Harika, teşekkürler.
Mm-hmm.
Neredeyse parayı unutuyordum. Ona biraz daha şurubu ekleyelim. Sence bu lezzetli mi? Eminim. Evet, bu şimdiye kadar denediğim en tatlı para. Sanırım birisi bana bakıyor.
Mm.
Bunlar gözler. Marmelattan yapılmış gibi görünüyorlar. Hmm, kesinlikle. Ayrıca içinde jel var. Sanırım ikincisini de yiyebilirim. Oh, pek iyi görünmüyor. Üzgünüm, sadece biraz şımarmak istedim. Hmm, boncuklara benziyor. Ne kadar güzeller.
Ah.
Kabul et, bana çok yakışıyor. Onları yemek bile yazık ama kendimi tutamıyorum.
Oh.
Ben de istiyorum. Ver şunu, onlar benim. Vermeyeceğim. Düşüyorum. Ben başlıyorum. Gerçek meyve suyuyla şekerler harika.
Mm-hmm.
Haklısın, fena değil. Onları çabucak denemeliyiz. Harika görünüyor. Açıyoruz. Evet, şimdi bir dokunuş daha eklemeliyiz. Eminim bu tatlı jelin tadı tam isabet.
Nasıl da sevimli oldu. Denemeye devam edelim. Çiğnemek biraz zor ama bu ilgimi çekiyor. Vay canına, dişlerin sağlam bayağı. Ne bekliyorum ya?
Aha.
Tüm şekerleri bir kere de açacağım. Şimdi onları yeni zevklere boyayacağım. Vay canına, harika fikir.
Wow!
Ne yapıyorsun? Bunu çiğnemek imkansız. Önemli değil, ben hallederim. Ben de yapabilir miyim? Sen yemeğini ye. Benimki bitti. Oh, bu biberon şeklinde bir lollipop. Ne kadar güzel. Süper. Çocukken buna bayılırdım. Ben de onları denemek isterim.
Mhm.
Lezzetli.
Mm.
İçinde başka bir şey varmış gibi görünüyor.
Yes.
Vay canına, bu bir patlayan şeker. İçine düzgün bir şekilde şeker dökmemiz gerekiyor. Nasıl olduğunu deneyelim. Sen çok komiksin.
What?
Sana ne oldu Monica? Biraz daha şeker istiyorum. O zaman bu jöle dudaklarına kesinlikle bayılacaksın. Evet, çok güzeller ve bana çok yakışıyorlar. Onların tadı nasıl acaba? Sert. Dişlerim bile onlarla başa çıkmıyor. Vay canına, bu şekilde çenesiz kalabilirsin. Vay canına, işe yaradı. Bu arada leziz. Olağan dışı bir şeyler var.
Hmm.
Yangın söndürücüye benziyor. Sadece çok minik. Çalışmıyor gibi. Evet, şunu çıkarmalıyız. Tekrar deneyelim.
Ooh.
Alışmadık ama hoşuma gitti.
Mm.
Bunu jelibonla birleştirelim. Süper, bu çok daha leziz.
Mm.
Ben de denemek istiyorum. Bu dudaklar gerçekten çok komik. Hadi üzerine yapalım. Ah gözlerim, dur. Ups, biraz abarttım. Üzgünüm. Of ya, makyajımı mahvettin.
Mhm.
Bakalım ilk yemeğimiz ne?
No.
Hayır ya, bu bir ekşi sprey. Brrr, çok ekşi. Daha fazla istemiyorum. Jess, şimdi sen.
Ooh.
Galiba boşuna korktum. En sevdiğim sakız.
Mm.
Mavi, tam istediğim gibi. Hadi tatmak zamanı. Çok lezzetli ve bayağı uzun. Çok hızlı yemeği deneyeyim. Belki dünya rekoru kırabildim.
Uh, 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 uh.
Bence çok kolay olacak. Biraz ekşilik ekleyeyim.
What? Oh.
Of ya, iyi gidiyordum. Yapma ya.
Mm-hmm.
Eminim komik olacak. Hadi. Çok ekşi. Hiç sevmedim.
Ew. Uh.
Zavallı ya. Şimdi sana yardım edeceğim. İşte böyle. Şimdi çok az kaldı. Hadi hadi. Tamam, başardım. Bravo. Birinciyim. Çok tatlı. Bu bir çocuk şekeri.
Ooh.
Şirin biberon. Sevdim ben. Hmm, içinde nesi var? Patlayan şeker. Biraz daha ekleyeyim. Böyle daha iyi. Bulmuyorum resmen.
Mm.
Jess, bazen çocuk gibi oluyorsun. Tuvalet mi? Bunu yemek olur mu? Anlamıyorum, içindeki ne?
Hmm.
Bence denemesem daha iyi.
Mm. Huh.
Hmm, bu da patlayan şeker.
Hmm.
Sendeki gibi. Bana iki porsiyon gerekiyor.
Ah.
Müthiş ya. Bu ses nereden? Sakin ol Jess, bağırma. Emziğini alsana. Hmm. Aferin, akıllı çocuk.
Huh.
Hadi kim birinci olduğunu adilce öğrenelim. Oley benim. Pardon. Olamaz ya.
Wow.
Bu bir patlayan karamel. Dilimde patlayacaklar. Acaba bu ne şırınganın içinde? Hmm, nasıl da şirin.
Oh.
Harika görünüyor.
Aha.
Tamam, en önemli yemeği denemek sırası. Vay be, nasıl da çok.
Ah.
Fazla fazla dökeyim ağzıma. Dilimde nasıl patladığını hissediyorum. Bu şerbetten eklesem ne olur acaba? Böylesi daha güzel. O kadar enerjim var ki bir parti yapmak istedim.
Yeah.
Maalesef şekerlerin çabuk bitti. Bakalım bende ne var? <gasps> Hayır, şeker içinde akrep.
Huh?
Çabuk Jess'i kurtarmalıyım. Ambulans geldi. İlk yardım ediyor. Sağ ol doktor, daha iyi oldum. Öyleyse şunu deneyebilirsin. Hadi yaparsın. Hmm, beklenilmez bir şey ama iyi. Gördün mü? Boşuna panik yaptın. Galiba boşuna değil. Üf, akrep ya.
Bleh.
Beklesene. Galiba oyuncak ya. Bu kez bende mavi gözler.
Ooh.
Vay be, çok komikler. Nasıl da bakıyorlar bize.
Ah.
Çabuk tatmak istiyorum şunları. Yumuşacık. İçinde de şirin bir şerbet var. Harika.
Mm.
Biraz kıskandım bile.
Ah. Hmm.
Bu gözleri sadece yemek olmuyor. Jess, baksana bana. Şaka. Çok safsın. Senin şakalarının yüzünden kendi yemeğimi unuttum. Ve şurada şeker var. Bakalım.
Leziz. Vay be, dilim masmavi olmuş. Hadi bakalım Emma. Benim sıram seni korkutmayan. Aa, yardım edin. Aldandın.
Mm-hmm.
Baksana şuna.
Wow!
Bir kova jelibon. Hayalim resmen. Çok yumuşak ve şirin.
Mm.
Yine istiyorum.
Aha!
Şansım var umarım. Acaba ne bu? Diş macununa benziyor. Ama kesin güzel bir şey. Birazcık tatsam. Vay be, şirin jel. O ne küçük küçük porsiyonlar, fazladan almak zamanı.
Mm.
Jess, benim bir fikrim var. Hadi tatlılarımızı birleştirelim. Büyük kaşıklar çıkar. Denemek zamanı.
Oh yeah.
Hazırım. İlginç görünüyor.
Wow.
Çiğnemeyi biraz zor ama değer. Kesin öyle. O yüzden yine istiyorum. Geride kalmam. Biraz daha istiyorum. E bitti işte. Gelenekleri bozmayalım. Ben başlıyorum.
Huh?
Anlamıyorum, bu ne? Parfüme benziyor.
Huh.
Bakalım nasıl çalışıyor. Kağıtta.
Oh.
Vay be, yaktı ya.
Aw.
Korkunç görünüyor. Korkarım kendimize vuramayız şunu. Ama ben tehlikeni seviyorum.
Hmm.
Of, şanslıyım ya. Acaba tadı nasıl?
Mm-hmm.
Sevdim. Daha fazla istiyorum.
Ugh.
Hayır, çok ekşi. Irı, gözüm seyirdi bile. Umarım daha iyi bir şeyler olur bende. Kaşık mı? Birkaç tanesini denemek istiyorum.
Oh.
İçine kendi spreyimi döksem bile mi? Versene. Galiba benim için kıyabiliyorsun kendi yemeğini.
Ew.
Vay be, sevdim şunu.
Mm-hmm.
Bana ver.
Ooh.
Ekşiyi bu kadar sevdiğini bilmiyordum. Dursana. Kıskanıyor musun?
Ew.
Sadece şirinle ekşinin karışımı seviyorum.